Çok değerli on iki Şubatlı ve Kahramanmaraşlı kardeşlerim, Allah ömür verdi, hep beraber bir senenin sonuna daha geldik. Yaklaşık altı yıldan bu yana on iki Şubat'ımıza, Kahramanmaraş'ımıza hizmet etmeye gayret ediyoruz. İnanıyorum ki bu altı yıllık dönemde de bizim ilçemizdeki ihtiyaçları önceliklerine göre sıraladık ve onların önemli bir kısmını da o ihtiyaçların karşıladık. Hizmet olarak, fiziki olarak ve sosyal olarak ciddi hizmetler yaptık. Bunları bu kısa sürede açıklama imkanım yok. Ama sizlerin de gözünün önünde her şey gözüküyor. Dolayısıyla daha yaşanabilir, daha güzel şartlarda yaşanabilir bir on iki Şubat oluşturmak için, sizlere hayatı kolaylaştırmak, hayatı güzelleştirmek için elimizin erdiğince, gücümüzün yettiğince gayret ediyoruz, çalışıyoruz. Bundan böyle de inşallah sizlere hizmet etmeye, sizler için daha güzel projeler, güzellikler üretmeye gayret edeceğiz. Ben bütün Kahramanmaraşlı ve on iki Şubatlı kardeşlerimizin yeni yılını kutluyorum. Bütün kardeşlerime aileleriyle beraber sağlık içinde, mutluluk içerisinde güzel bir iki bin yılı temenni ediyorum. Sağlıklı bir şekilde ve herkese de selam, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum.